Merhabalar, bugün sizinle Logitech'in M240 numaralı mouse'unu yorumlayacağız. Kutu açılımı yapacağım size. <laughs> Bu şekilde geldi. Tabii ki ben önce açıp hani çalışıp çalışmadığına baktım ama sizin karşınıza bir kere daha açmak istiyorum. Korunaklı geliyor mu diye sorarsanız evet, bayağı korunaklı geliyor. Hani bunda hiçbir sıkıntısı yok. Kutuyu açtığımızda içinden şu şekilde çıkıyor. Pardon, şöyle. Bu tarz bir beze sarmışlar her mouse'u, sıkıntı olmasın diye. İçinden kullanım kılavuzu vesaire falan onlar zaten her türlü çıkıyor. Mouse'a gelecek olursak, mouse'un görünüşü bu şekilde. Tatlı, minik, hani küçük. Bence kadınlara çok daha uygun bir mouse yani. Ses çıkarması bu şekilde. Bence yeterince kısık ses çıkarıyor. Yani çok duyulmuyor ses. Sıradan bir mouse'la kıyaslıyoruz. Bu şekilde. Ses olarak gayet kütüphanede çalışılabilir düzeyde. Sesini vesaire açmadım. Onu da şöyle açayım karşınızda. Böyle bir mouse. Ama şöyle bir problem var. Ben bunu alırken fark etmemişim. Sadece Bluetooth'lu bir mouse. Yani şurada yeri var evet ama yok. Yani içinde yok. Modeli bu şekilde yapmışlar. Sadece Bluetooth'la bağlanabilir şekilde yapmışlar modeli. Dediğim gibi gözü var evet. Çünkü yenilenmiş bir model zaten ama maalesef içinde yok. Ben olsun isterdim. Yani öyle bir mouse tercih ederdim ama aldıktan sonra fark ettim. Hani şu an elime cuk oturduğu için ve kullanımını da beğendiğim için açıkçası çok takılmadım. Ama tabii ki buna dikkat ediyorsanız bu modeli almayın derim. Bilgisayarda takılıyor mu diye soracak olursanız dün kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hani Bluetooth'la da bir kere eşlediğinizde zaten kolaylıkla bağlanabiliyorsunuz. Reklam değil, keşke olsa <laughs> ama reklam değil. Kendi paramla aldım. İndirim çok da indirim yoktu da yani 600 küsür bir şeye almış olmam lazım. Hani uygun fiyatlı mouse arayışındaysanız bakabilirsiniz derim. Yani her türlü şu tarz bir mouse'dan daha çok işinizi görecektir. Dünyanın en iyi mouse'u mu değil ama gayet fiyat performans bir ürün. Gayet alınabilir, kullanılabilir bir ürün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka ürün inceleme videoları isterseniz çekebilirim. Çünkü yazılım öğrencisiyim. Yavaş yavaş ekipman toplamaya çalışıyorum açıkçası. Bakalım. Teşekkürler.